Bak ne getirdi. Ah, abiye vereceğim. Al abisi aç. Gel buraya. Gel.
Hem gibi. Mami, mami, yeşil, beyaz, kırmızı, kırmızı,
Bakayım. Ama öyle görünmüyor bak. Böyle tutarak say bakalım. Biliyor musun renkleri?
kırmızı.
Nerede kırmızı? Dur şimdi ben tutacağım. Sen çok karıştırdın. Bu hangi renk? Baştan buradan başla.
Beyaz.
Yeşil.
Yeşil.
Bu.
Mami.
Tamam bu.
Anneme. Bu beyaz.
Bu.
Anneme, anneme.
Kırmızı.
Bu.
Kırmızı.
Tamam bu.
Anneme koca.
Dur vereceğim Defne.
Ne? Hangi renk bunun adı?
Sarı.
Sarı. Sarı.
Bu.
Yeşil.
Bu.
Turuncu.
Evet.
Mavi.
Aferin bildin. Defne ver. Defne de bir saysın. Bir dur Defne de. Defne hangi renk bu?
Bebe.
Mavi.
Me, meme.
Turuncu. Açsın abi sana da versin. Dur.
Nasıl açılıyor?
Bakayım. Bu öyle açılmıyor. Bir dakika. Nereden açılıyor bu?
Aç. Açılmıyor.
Dur açayım ben.
Abi ya.
Ah açtım anneciğim. Dur abi açsın. Hepsini açma. Çiğnedikçe açarsın. Şimdi böyle kalsın. Bir tane de kardeşine ver. Çiğne Defne, tamam mı? Nerede düştü onu bana ver. Verme ona. Kardeşine ver bir tane. Çiğne, tamam mı? Sakız. Hangi rengi aldın? Maviyi.
Mavi.
Bakayım bana da bir tane ver. Olur mu? Bana da kırmızı ver o zaman. Sana bakayım Defne. Sen ne aldın? Yeşil mi aldın? Ne o? Şeref. Dilini çıkar. <gasps> Masmavi oldu. Bakayım. Senin de yeşil olmuş anneciğim.
Anne, sudan az gelince...
Bakayım.
Anne bebe.
Çiğne bakayım. Çiğne çiğne. Şeref. Bakayım. Başka bir renk daha çiğne bakayım. Kırmızı olacak mı? Aç bakalım. Karışacak mı yoksa renkleri bakalım. Bakayım aç dilini. Şeref ikisi karıştı ama dilini aç dilini. Aa, karışık oldu. <laughs> Çiğne anneciğim.
Kardeşiminki de yeşil.
Evet yeşil oldu onunki de. Beğendin mi Defne?